Videodayım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Zeynep Ebrar'la ben serisine başlıyoruz. Ve bugün brawls Stars oynayacağız. Bu sefer futbol macerasını oynayacağız. Ve benim karakter robot. Önceki videoda böyle güçlü değildi. Allah. Neyse arkadaşlar. Bu sefer başaramadık ama diğer tur başaracağımızdan hiç güvenim var. Hiç güvenim var. Yani ben ne diyorum ya?
Ben konuşmayı unuttum he.
Hı?
Ben de varım. Ben. Suyan ben oynayacağım.
Tamam. Bu arada yanımızda sadece Ebrar değil, bir de Elif de var. Bu arada savaşçı seçiliyor. Artık dur bir dakika, ben de savaşçı seçeceğim. Hayır, iptal iptal savaşçı. Evet, bu arada yeni savaşçılar aldım. İlk başta bir tek bu vardı. Artık benim koçum geldi. Artık hazırım.
Yalnız senin kaç tane karakterin var?
Benim dur bir dakika bakayım. Oh, lan bakamıyorum.
Stat böyle oynamak istiyoruz.
Bir dakika.
Etkinlik bazı
Benim 1, 2, 3, 4. 4 tane.
Bizim
4 tane. Benim 4 tane karakterim var.
Bizim 12 karakterimiz var.
4, 8, 12. Arkadaşlar bu arada önceki videoya 5 like gelmedi ama hala şey yapıyoruz. Yani bir tek videoya ben like attım. Yani abi lütfen videoyu like atın artık. Yani şu anda ben neden like atmadığınızı düşünüyorum. Yorumlara yazın neden like atmadığınızı. Ben de sizin istediklerinizi yapayım ki like atın yani. Allah Allah. Yazın yorumlara ya. Yazın.
Çift tane fazla bak.
Yakında bu benim arkadaşlarım da YouTuber yapacağım. Onları da yazmazsanız sonra bozuşuruz arkadaşlar ha. Haberiniz olsun.
He böyle dersen niye like atsınlar ki, dislike atarlar. Arkadaşlar Eğer beğendiyseniz beğenin.
Doğru mu?
Beğenmediyseniz abone olun. Aynen. Hatta şey yapalım, dur. Bir saniye. Hayır, totem geçeceğim.
Beğenmediyseniz abone olun mu?
Like atana bu. Dur, like atana. Like atana şu çıksın.
Ay yatamadım dur.
Hadi neyse artık hazır ol. Seyirciler bekliyor.
Bir saniye yazıyorum. Baksana kulübe. Timam yazdım.
Ya kulübüm yok ki ya. 900 kupa istiyor. Benim
Benim kulübüm var. Like atana ve abone olanlara gülüyorum.
like atana abone olanların, like atanların ve abone olanları şu anda buradan öpüyorum.
Yalnız like atana şu çıksın. Like atana bu.
Time to take care of the weeds.
Abone olana bu. Hep paylaşana bir çıksın. Benim birim yok. Ve hepsini yapana da evet çıksın. Evet, evet çıksın. Evet çıksın. Çok
Hı.
tabii Elif'in Nita'sını geri veriyorum.
Dur.
Nita seni çok özledim Nita'dır.
Dur.
Telefonu öptü. <laughs>
Telefonu öptü, telefonu öptü.
Bu video bence beğenilir ya, telefonu öpen kadın. <laughs> Yalnız annem de böyle gözlerini kısmış bize bak.
Ben artık arkamı döneceğim. Sıkıldım artık. Ana. Ana.
Yalnız buradan bizim kedimizin Pati'nin selamları var. Pati sallıyor size.
Evet parti. Artık bu Ebrar beni geliştirdi.
Pati pati kayıyor.
Artık şunları alınca canımız yükseliyor. Şimdi
Lop oyuncusu yerde.
arkadaşlar burada tüm rezil olanlar videoda rezil olacak, haberiniz olsun ama şu anda videoda rezil olan tek kişi benim, haberiniz olsun.
Hayır, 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 hayır. Canıma dolduruyordum ayağımı.
Hayır kaç. Hayır kaç. Tamam kaçmaya gerek yok, ben geldim. Ne yapıyorsunuz lan benim arkadaşıma?
Beni oydu yani.
Elif, Elif ciddi oyna Elif.
Canım bitiyor.
Bu ciddi bir şey Elif. Hayır.
Katıldı oldu. İkinci. Top oyuncusu TV.
Arap oyuncusu yeter. 7 kup.
Bence
Tekrar oyna.
ama TV, TV diyorum, TV.
Tekrar. Tekrar oynaya basamadım.
Dönüyor, dönüyor, Seni yerden önlüyorum. Bir saniye bir şeye bakacağım.
Hazır dedi hazır.
Allah'ım bu videoya like atan herkese istediği savaşçıyı çıkar. Amin.
Bu video.
Amin. Elif sen de amin de.
Lan lan.
Amin amin
Beni takip et.
Ha.
amin. İnşallah bu videoya 100.000 yaptı ya. Kim yapsın yapsın. Ha, yani
Arkadaşlar dur Muhammed Ağa. Bu videoyu 100.000 like gelirse onların istediği bir tane şey yap.
Efendim.
Çok istedikleri ama. Nasıl fikir?
Evet. Bu videoya like atın. Bir de biri yorumlara, neyse boş ver.
Yorumlara istediklerinizi yazın ama telefondan yazılmıyor. Ben bin kere maruzuna kaldım.
Doğru. Yorumları istediklerinizi evet yazın. Bu arada benim
Ay, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm.
yalnız bir
Adamın çok şey var, onu öldürmen gerek.
ya ben neden her zaman ölüyorum ya? Çok gıcık oldum vallahi. Bir daha oynamam vallahi Brawl Stars. Çok gıcık oldum şu anda ya. İnsan bir kere bile mi ölmez?
Tekrar oynaya bas. Yoksa biz başka biriyle oynarız.
hadi hadi YouTube'da ne gidiyoruz?
No.
Arkadaşlar abone olursanız burada halay çekeceğim.
Evet. Ben
Hatta halay çekiyorum şu an. <laughs> Dur kalkayım.
Ana kutuları verin.
Abone olanlar için
öldüm öldüm. Kat kat.
ses duymuyor ya.
Kaçıyorum. Kaçıyorum lan. Hayır.
Elif benimle diyor.
Hayır. Hayır. Ya ne zaman? Yallah. Ben
Sondan ikinci olduk yine.
Ben bu hayatta Nita'yı istiyorum.
ya Ebrar bana bir şeyler öğret. Nasıl yapacağımı öğret ben.
Nita istiyorum.
Bundan sonra siz öldüğünüzde ben kaçacağım ama bazen ana yeni karakter.
Hazır dedi hazır.
Ben de neyi bekliyor. Beğenen, paylaşan, hepsini yapanları eve çıksın. Amin.
Dur.
Yani en sevdiği şeyler çıksın.
Beğenen, beğenen, teneren, meneren, dünene, tümüne, tümüne, tümüne
Seni kırmak istiyorum. Annem! Kalkmayın! Kalkma, beni dövüyorlar. Öldürdüler. Elif tamam yeter.
Kaç kaç kaç. Şimdi beni de öldürecekler, kaybedeceğiz.
yapana.
Git buradan kız.
Bütün karakterler çıksın.
Git kız.
Amin.
Bütün karakter çıkamaz çünkü yeni yeni karakter gelecek.
Do. Ve do. Hadi do.
Ya oraya girme, öleceksin.
Saldır şuna.
Yani
O kadar hızlıyım ki. Oyun bir tane daha vur. Ölecek ölecek, hızlı vur. Bak orada.
Nerede?
Gördün mü? Vur ona, vur.
Nerede? Bilmiyorum ki şu anda.
Çok duramaz çünkü orada. Vur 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 vur. Ölecek. Hadi.
Tamam.
Eğer iki yük bulursan bana söyle, ben alayım ya. Dur takıldım. Lop. Bir gelsene. Lobi.
Efendim.
Bak şurada ayıcık var. Demek ki burada düşman var.
Ya kardeşim.
Benim bulduğum şey var. Ayıcık varsa düşman var.
Allah, tehlikeli.
Hayır.
Tehlikeliler geldi. Gelin lan buraya. Öldürdüm birini.
Gelsene benim yanıma. Benim yanımda silahım var.
İşte iki kişi öldürdüm.
Helal, buradan alkışlıyorum.
Allah'ım inşallah böyle yetenekli insanlar, benden yetenekli insanlar verirsin abone olanları.
Hayal.
Bir dakika, takım bir
Hayal.
Yalnız bakın burada Elif halay çekiyor mutluluktan.
dakika. Neyse. Allah. İki tane sandık. Sen onu al, ben bunu alacağım. Hey, sen onu al dedim.
Tamam.
Heh. Allah lan çalıyorsak oğlum şeyden girmiyor.
Tamam.
Canımı doldurmam lazım. Acil canımı doldurmam lazım.
Tamam olur. Tamam, benim elime tuttum ya telefonu, o zaman. Burada değil mi? Biliyorum ben senin için. Koca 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 koca. Aklıma söz gelmiyor. YouTube'a gerçekten çıktık mı ya? Ben inanmıyorum ya. Dur canımı dolduracağım.
Al.
Ben elçiyim miyim? Elçirim o şapkayı. Öyle
Şimdi kayıttayım. Bir dakika annem.
oynayamaz. Yoksa Elif başkası
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Neyse başkası yok.
Şimdi artık proluk zamanı geldi. Neyse video çok uzun olmuş ya.